Kesin öleceğim, sıkıştım. Ya da oyunu bug'a soktum. Şu an bana vuramıyor da olabilirler. Oyun bug'a girdi galiba. Ya aslında bir tane korku oyunu vardı, ona girmeyi düşünüyordum. Sonra baktım biraz. Millet bunu da çok izliyor. Dedim belki izleyici gelir. Biliyorsun kanal büyüme aşamasında. Oyunu da bug'a soktuk. Bak kendi kendine ilerliyor şu an.